Zaman. Fizikte bir olayın başlangıç ve sonunu ifade ederken, felsefede daha derin anlamlar taşıyan bir olgudur. Üzerinde birçok fikirler üretilen, yorumlar yapılan, hatta denklemler kurulan bir olgudan bahsediyorum sizlere. Aristoteles'ten Kant'a, Kant'tan Einstein'a hemen hemen her düşünürün ve bilim adamının kafa yorduğu şeylerden bir tanesi. Peki zaman nedir? Nerededir? Yaşadığımız an mı yoksa geçmiş midir zaman? Felsefede Aristo'ya göre olayların sıralanması ve değişimin kaydedilmesidir. Nitekim haksız sayılmaz Aristo. Çünkü bir şeylerin değişebilmesi için zaman kaçınılmazdır, öyle değil mi? Tarihsel süreçte zamanla ilgili ilk deneyleri yapan kişi astronom, fizikçi, ünlü filozof ve matematikçi Galileo'dur. Galileo düşen cisimlerin zamana bağlı olarak artan hızını araştırmış, böylelikle aradaki geçen süreye de zaman adını vermiştir. Bu basit gibi görünen ilk adım asırlar sonra Isaac Newton'un kütle çekimine ve Einstein'ın genel göreliliğine büyük bir zemin hazırlayacaktı. Isaac Newton'a göre zaman mutlak bir ölçüydü. Ona göre uzay zaman evrenin her yerinde aynı hızda akar ve her şeyden bağımsız ilerlerdi. Evrenin bir ucundaki zamanla diğer ucundaki zaman ona göre aynıydı. Newton'un kütle çekim yasaları elmanın yere düşmesinden dünyanın meridyenine kadar hemen hemen her şeyi doğru hesaplayabiliyordu. Fakat burada dikkat çekmemiz gereken bir yer var. Isaac Newton bunu zamanı sabit tutarak yapıyordu. Uzun yıllar sonra Güneş sistemimizde bulunan Merkür gezegeninde bir sapma tespit edildi. Bu onun düşüncesine göre Tanrı'nın bir işiydi. Yıllardır formülize edilen bu yasada bir hata olması ona göre imkansızdı. Ki şayet birçok bilim adamı da bunu destekler nitelikte birçok makale yayınlayacaktı. Onlara göre bu iş ya Tanrı'nın bir işi ya da henüz keşfedemediğimiz bir gezegenden kaynaklıydı. Adeta bütün bilim camiası Newton'un yasalarını doğru buluyordu. Ta ki bizim yaramaz çocuğumuz Einstein'ın günlüğüne yazdığı şu nota kadar. Newton, çok üzgünüm. Evet, Einstein noktayı koymuştu. Merkür'deki sapma ne Tanrı'nın işiydi ne de keşfedilmeyen bir gezegenden kaynaklıydı. Asıl konu zamanın eğilip bükülebildiğindeydi. Einstein'a göre evrende sabit olan tek şey ışık hızıydı ve hiçbir şey ışık hızını geçemezdi.
Einstein'ın kütleli cisimlerin, örneğin yıldızlar ve gezegenler etrafındaki uzay zamanı bükerek kütle çekimi etkisi yarattığını öne sürdü. Bu bükülme de nesnelerin hareketlerini etkiliyor dedi. Örneğin bir gezegen etrafında bükülmüş uzay zaman içinde döner, bu da gezegenin yörüngesini belirler. Evet Newton, Merkür'deki sapma tam olarak bu yüzdendi. Aynı zamanda uzay zamanın bükülmesi ışığın da yolunu etkiler. Bu nedenle büyük kütleli nesnelerin arkasındaki ışık eğilerek gözlemcinin görüş alanına ulaşabilir. Bu olaya da gravitasyonel mercek etkisi denir. Buna örnek olarak dünya şu an dursa biz bunu sekiz dakika sonra fark ederiz dostlar. Evet, Einstein bunları söylüyor. Hem de hiç uzayı görmeden, mesafeleri tam olarak bilmeden. Ne ilginç değil mi dostlar? Peki sizin uzay zaman hakkındaki düşünceleriniz nelerdir? Zaman hakkındaki düşünceleriniz nelerdir? Yorumlarda bunları konuşalım. Kendinize dikkat edin. Kanala abone olmayı lütfen unutmayın.